Ben Vedat Ozan, beni koku üzerine çalışmalarım ve kitaplarımla tanıyor olabilirsiniz. Kokuyla ilgilendiğiniz zaman zaten diğer duyularla da ilgilenmeniz neredeyse kaçınılmaz oluyor. Dolayısıyla ister istemez bugün de biraz diğer duyulara da değineceğiz kaçınılmaz olarak. Bugün genel olarak koku duyusundan bahsedeceğiz. Önce bir küçük duyular üzerinde gezinti yapacağız. Beş temel duyumuz üzerinde kısa bir gezinti yapacağız. Ardından koku duyusundan bahsetmeye başlayacağız. Çalışma mekanizmalarının nasıl olduğu, lezzet üzerindeki etkisi, üreme ile olan bağlantısı, kısa bir parfüm tarihi gezintisi de yaptıktan sonra parfümlerin yapısal özelliklerine değinerekten programımızı sonlandıracağız. Efendim, dış dünyayla iletişimimizi duyular üzerinden kuruyoruz. E, duyularımızla sağladığımız veri girişlerini de bellek dediğimiz bir alanda depolayarak hayatımızı bir şekilde sürdürüyoruz. Deneyimlerimiz genellikle tek bir duyuya dayanarak değil, birden fazla duyunun bir arada değerlendirilmesiyle oluşuyor. Yani çoklu duyu deneyimleri yaşıyoruz. Her yaşadığımız çoklu duyu deneyimlerinde tabii bir tane başrole çıkan veya hakim duyu diyebileceğimiz duyu oluyor. E, temelde beş tane duyudan bahsedebiliyoruz. Gerçi bunlar alt başlıklara ayrıldıkları zaman beşin üzerine de çıkan bir rakam söz konusu olabiliyor ama beş temel duyudan, Aristo'dan gelen şekilde beş temel duyudan bahsetmek herhalde daha doğru olacaktır. Bu beş temel duyunun üç tanesi fiziksel duyular, iki tanesi de kimyasal duyularımız. Fiziksel duyuları bir kısaca şöyle gözden geçirelim isterseniz. Ee, bipedal olmamız, yani iki ayak üzerine kalkmamızdan beri muktedir duyu haline gelen görme duyusundan bahsedecek olursak, görme duyusunda bizim için iki tane önemli şey var. Bir, aydınlık ve karanlık, yani e, bunların birbiriyle olan zıtlığı, kesin zıtlığı veya görece hafif zıtlıkları bize görme imkanını sağlıyor. İkincisi de renk. Bu ikisi bir arada olduğu zaman biz kendi bildiğimiz şekilde görme dediğimiz olayı gerçekleştirmiş oluyoruz. E, canlıların görme şekilleri ve görme mekanizmaları birbirinin aynı değil, birbirlerinden farklılıklar gösteriyorlar. Mesela kuşlar bikromatik canlılar, iki renk üzerinden dünyayı algılıyorlar. Ee, bazı canlılar pentakromatik, yani beş renk üzerinden, biz insanlar trikromatiyiz, yani kırmızı, yeşil ve mavi üzerinden ve bunların kombinasyonları elbette üzerinden dünyayı algılıyoruz renkli bir dünya olarak. Görme duyusunda tabii duyu organımız gözlerimiz ama beyin Çok önemli iki müdahalede bulunaraktan görme dediğimiz olayın zannettiğimizden daha farklı gerçekleşmesinin sebebi oluyor. Birincisi, iki gözle görüyor olmamıza rağmen tek bir plan olarak görüyoruz gördüğümüzü. Yani hiçbir zaman iki tane ekran yok, karşımızda tek bir ekran var ve bir bütün olarak çevremizi görüyoruz. İkincisi, retinaya imge ters düşüyor olmasına rağmen beynimizde onu biz tekrar tersine çeviriyoruz ve düz görüyoruz dediğimiz şeyi görüyoruz. Eski tip fotoğraf makinelerine aşina olanlar varsa veya kamera obscura gibi tekniklere aşina olanlar varsa zaten orada filmin üzerine ters bir görüntü düştüğünü hatırlayacaklardır. Ee, en çok mesaja, duyusal mesaja görme duyusu üzerinden muhatap oluyoruz. Ancak tek başına tabii ki yeterli değil. İkinci sırada ikinci fiziksel duyumuz, yani işitme duyumuz geliyor. İşitme dediğimiz zaman da sesi kastediyoruz. Ses dediğimizde aslında titreşimden oluşuyor. Dolayısıyla biz her ne kadar kulaklarımızla titreşimi algılıyoruz ve sesi algılıyoruz diyebiliyor olsak da aslında bütün vücudumuzla titreşimi algılamaya muktediriz. Kulaklarımız tıkalı dahi olsa bir titreşim duyduğumuzda ortamda sesin varlığından söz edebiliyoruz ki Evelyn Glennie diye bir perküsyon ustası hanımefendi vardır. Mesela sağır olmasına rağmen konser veriyor, yalın ayak sahneye çıkıyor ve perküsyon çalıyor. Yani davul, bongo vesaire gibi bir takım aletler çalıyor. Ritmi takip etmesini işte o titreşimleri takip edebilmesine borçlu oluyor. Ee, İşitme organımız tabii kulağımız ama kulağın sadece görünen tarafı değil, görünen tarafı dış kulak dediğimiz alan bizim için bir amplifikatör vazifesi görüyor. Yani sesi yükseltmeye yarıyor. İşitme duyumuzun ardından üçüncü ve son fiziksel duyumuz ki kendi altında bir sürü başlığa bunları ayırmak mümkün, dokunma duyumuz geliyor. Dokunma duyumuzun diğer duyulardan farkı en büyük duyusal organa sahip olması. Çünkü bütün dış dünyayla temas eden yüzeyimiz aslında dokunma uyarılarına açık haldeler. Sinir uçlarımızın fazla olduğu bölgeler dokunma duyumuzun da hassas olduğu bölgeler. Dolayısıyla mesela parmak uçlarımız veya erojen bölgelerimiz dokunma duyusuna çok daha güçlü bir algılamayla beraber bir tepki oluşturabiliyorlar. Keza hassasiyetimiz, dokunma duyusuna hassasiyetimiz sadece nesne bize dokunduğu anda değil, o yaklaştığı anda itibaren o gözle göremediğimiz incecik tüylerimiz veya sıklıkla kestiğimiz tırnaklarımız aracılığıyla hissedilmeye başlanabiliyor. Hatta kendi deneyiminizden belki aklınıza getirebilirsiniz. Tırnaklarınızı kestiğiniz zaman böyle parmak uçlarınızın biraz hissizleştiği, kütleştiği gibi bir e, algı ortamının içine giriyor olabilirsiniz. Kabaca özetledim üç tane fiziksel duyumuzu ve sıra geliyor kimyasal duyularımıza.